Psikolog Cemre Ece Gökpınar bizimle birlikte telefon hattımızda. Sayın Gökpınar, günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Efendim, bugün sizinle yaşanan deprem sonrasında e, psikoloji boyutuyla olayların e, bize bilgini, bilgi aktarmanızı rica edeceğiz. E, çok önemli, insan hayatında e, çok önemli bir e, afet bu yaşanan ve buna verdiğimiz tepkiler e, gerçekten çok önemli.
Hı hı.
E, depreme maruz kalan insanlar ne hissederler, nasıl duygular içinde olurlar, bunu sorarak e, başlamak istiyorum sohbete.
Tabii ki birazcık açıklayacağım. Öncelikle e, İzmir'de yaşayan vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Aynı zamanda hayatını kaybedenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. E, şimdi deprem anında şöyle bir şey. E, birincisi insanı en e, korkutan, en kaygıya sokan şeylerden bir tanesi e, belirsizlik duygusudur.
Hı hı.
Şimdi deprem e, zaten hayatı tehdit eden bir unsur olmakla beraber bir yandan da ne zaman olacağı, nerede olacağı, ne kadar süreceği, şiddetinin ne kadar olacağı gibi aslında birçok bilinmezliği de beraberinde taşıyor. Bu sebeple aslında hem hayatı tehdit eden bir doğal afet, hem belirsizlik taşıyor, e, kişiler için oldukça şok yaratan ve zaman zaman e, ne yapacağını bilememesine yol açan ve aslında bazen bildiğimiz tedbirleri bile uygulamamıza engel olan bir duruma yol açıyor.
Hı hı.
Bir şok tepkisi yaratıyor diyebiliriz kişilerde.
Evet. E, belirsizlik boyutu çok önemli. Bir de hani doğal afetler söz konusu olduğunda e, çok e, hani ekstrem hava koşullarında da aynı şeyi hissederiz.
Evet.
Depremler belki bunun bir boyutu. Bir de hani insanın baş edebileceğinden çok daha büyük bir e, doğa gücüyle e, baş başa kalması ve kendini, hani ben e, depremi yaşayan insanların yerine koymaya çalışıyorum kendimi.
Kesinlikle. Hı hı.
Kendini herhalde insan çok çaresiz ve küçük hisseder.
Kesinlikle öyle ve e, hem bu çaresizliğe eşlik eden bir de kontrol edememe duygusu da var. Yine aslında
E, Sayın Gökpınar, çok özür dilerim. Bir son dakika gelişmesi var, aktaralım.
tabii.
Enkazdan iki kişi daha çıkarılmış. E, Doğanlar Apartmanı enkazından e, hayatta olup olmadıklarına ilişkin henüz bir e, bilgi yok galiba ama umuyoruz e, hayattadırlar.
Çok sevindim. Evet. Umarım.
E, sözlerinizi kestim, özür dilerim.
Umarım.
Buyurun lütfen.
Estağfurullah, olur mu? Umarız hayattalardır, sağlardır. Ee, şunu söylüyordum aslında, kontrol edemediğimiz şeyler yine aynı şekilde belirsizlikle beraber sizin de dediğiniz gibi bizi çok ürkütüp e, çok korkutur.
Hı hı.
Çünkü düşünün, e, bir şey yaşıyorsunuz o anda, e, bir, bir şeyle karşı karşıyasınız ve e, o anda bazen anlamlandıramayabiliyoruz. Ne oluyor şu anda, nasıl bir güç bu vesaire diye. O yüzden de ciddi bir çaresizlik, ciddi bir kontrol edememe, kaygı, korku, tamamen bunlarla baş başa oluyoruz.
Hı hı.
Bir yandan da aslında aklımızda var olan bazı şeyler oluyor. Nedir? İşte hayat üçgeni oluşturmak, işte deprem çantası eğer hazırsa o neredeydi vesaire. Bunları aslında biliyor olmak birazcık bir nebze olsun kişiyi rahatlatıyor. O yüzden bunları öneriyoruz ama o anda aslında bizim panik duygumuz zaman zaman riskli davranmamıza da yol açabiliyor.
Hı hı. Yani riskli davranış derken programımızın içinde arama kurtarma uzmanlarından da görüş aldık. İlk tepki olarak dışarı çıkamayacağımızı bilsek dahi kendimizi işte balkondan atmak gibi ya da dışarıya çok katlı apartmanlardan dışarıya çıkmaya çalışmak gibi herhalde bu tür davranışları kastediyorsunuz değil mi?
Hı hı. Evet. Evet. Aynen öyle, aynen öyle. Çünkü e, şimdi bir e, stres anında, bir korku anında beynimizde bir e, tepki ortaya çıkar. Bu sav- savaş ya da kaç tepkisidir aslında. E, şimdi beynimiz bize bir şeyden bir korku var, bir dehşet var ve bundan kaç mesajı veriyor.
Hı hı.
E, bu noktada aslında fizyolojimiz de bunu hazırlıyor kendisini. Nedir? İşte kas gerginliğimiz artıyor, kalp ritmimiz artıyor, kan basıncı artıyor vesaire gibi. E, o anda kişi bunu e, kontrol edemediğinde, o sağlıklı düşünmeyi sağlayamadığında bu sefer dediğimiz gibi aslında yapılmaması gereken şeyleri yapmaya başlıyor. Nedir o? Bir anda merdivenlere koşmaya çalışmak deprem e, anında, işte asansöre binmeye çalışmak, balkondan atlamaya çalışmak gibi e, aslında o anda e, bizim riskli davranış dediğimiz şeyleri yapıyor. E, bu tamamen aslında tedbirle paniğin birbirine karışmasıdır aslında.
Evet. Peki efendim, böyle bir süreci yönetebilmek öğrenilebilir bir şey midir? Yani deprem öncesinde yapılacak çalışmalarla bu aşılabilir mi? Bu tehlikeli davranışların önüne geçilebilir mi? Yoksa süreç her halükarda işleyecek midir? İnsan beynindeki mekanizma açısından.
Hı. Ee, şöyle söyleyeyim, korkmak, kaygılanmak son derece normal duygulardır. Ee, herkes deprem anında kaygılanır, korkar.
Hı hı.
Bu çok çok normaldir. Çünkü gerçekten orada hayatı tehdit eden bir durumla karşı karşıyayız. Ve tekrar dediğimiz gibi ne olacağı, ne zaman biteceği, ne şiddette olacağını bilmiyoruz. Doğal olarak da korku hissediyoruz. E, o yüzden bu hislerin yaşanması son derece normal. Depremden korkan, kaygılananla alakalı bizim e, aslında aman korkmayın, kaygılanmayın gibi bir e, telkinimiz veya önerimiz olmuyor.
Evet. Zaten gerçekçi değil anlattıklarınızın ışığında, değil mi efendim?
Ancak aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle. Yani çünkü o zaten bizim korkmamız gereken bir şey. Ve keza yine şöyle bir durum var. Aslında korku ve kaygı bizi bir yandan da koruyan şeylerdir, koruyan duygulardır. Şimdi siz düşündüğünüzde bir şeyden korktuğunuz için ona önlem alırsınız. Bir şeyden kaygılandığınız için ona dikkat edersiniz. Aslında bizi koruyan mekanizmalardır bunlar.
Hı hı hı.
O sebeple de hani kötü duygular değildir. Fakat kontrol edemediğimiz anlarda, yani işlevselliğimizi bozmaya başladığı anlarda artık bizim müdahale etmek istediğimiz ve evet kişinin bunu kontrol etmesini öğretmeye çalıştığımız duygulardır.
Hı.
Çünkü zaman zaman kişinin e, beyni bu korkuyu diyelim ki İşte depremden aylar sonra, işte haftalar sonra da aynı yoğunlukta e, taşıyabiliyor. Bu tip durumlarda ne oluyor? Kişi evde tek başına kalamıyor, uyku yeme bozuklukları ortaya çıkıyor, işine odaklanamıyor gibi aslında bizim böyle travma sonrasında stres tepkileri dediğimiz tepkileri devam etmeye başlıyor. İşte o tip durumlarda bizim e, artık dediğimiz müdahale edelim bu duruma ve kişi bir yardım alsın dediğimiz durum ortaya çıkıyor.
Hı hı. Aslında Sayın Gökpınar, ben de tam bu konuyu soracaktım. Yani deprem sonrasını siz e, sözü oraya getirdiniz. Şimdi depremde yaşanan bir ölüm korkusu var.
Evet.
E, bu bir şekilde atlatılıyor. Hani o an için işte ölmedik, hayatta kaldık. Bu işin bir boyutu.
Evet.
Sonrasını nasıl yöneteceğiz? İkincisi, depremde yakınlarından e, herhangi birini kaybeden biri olabilir. Bu kayıpla nasıl baş edeceğiz? Ya da diyelim ki enkaz altında uzun saatler kapalı bir yerde kurtarılmayı bekleyen insanların psikolojisi sonrasında nasıl olacak? Bu çok önemli. Ve bir de tabii işin yetişkinler boyutu, boyutu olduğu gibi çocuklar boyutu da var.
Evet. Evet.
E, depremi yaşayan, bu korkuyu yaşayan, etrafında olup bitenlerle e, bir şekilde yüz yüze kalan çocuklar açısından e, neler olacak?
Şimdi öncelikle hemen son sorduğunuz sorudan başlamak istiyorum, çocuklar konusu. Ee, çocuklara deprem somut bir şekilde özellikle oyunlarla ya da işte buna yönelik e, çok güzel masallar çıktı.
Hı hı.
Masallarla e, lütfen çocuklara bu durum anlatılsın. Çünkü şöyle düşünelim. Biz depremin ne olduğunu biliyoruz. Zaten deprem ülkesinde yaşıyoruz ama buna rağmen, yetişkin olmamıza rağmen çok korkuyoruz. Ve bu belirgin, belirsizlik bizi çok rahatsız ediyor. Hele çocuklar eğer bunu bilmiyorsa, ne olduğunu anlamlandıramıyorsa o zaman daha büyük dehşet yaşıyorlar işte.
Sayın Gökpınar, sözlerinizi kesiyorum.
O yüzden
Can kaybı şu anda maalesef kırk dokuza yükseldi.
Hı hı.
Bir son dakika gelişmesi dinleyenlerimize aktaralım. Devam edin, buyurun.
Evet, edelim. Ee, bu durumlarda dediğim gibi o belirsizliğin yoğun olduğu durumlarda çocuklar bunu çok daha fazla hissedecekler. O yüzden çocuklara mutlaka yaşlarına uygun bir şekilde bunların anlatılması e, gerekiyor. E, çünkü düşünsenize yani bir e, hatta sosyal medya videoda bir sosyal medyada bir videoya denk geldim. E, anne niye evimiz sallanıyor diyor çocuk, küçük bir çocuk. Yani ne kadar korkutucu, anlam veremediği ve o e, güvende hissettiği yerin sarsıldığını görüyor.
Hı hı.
Yani bu gerçekten çok e, dehşet verici çocuklar için. Bu sebeple mutlaka e, ailelere önerim somut bir şekilde oyunlarla korkutmadan e, bunun bir doğal afet olduğu anlatılarak e, bunun e, çocuklarla paylaşılması en önemli e, Bizim önceliklerimizden bir tanesi.
Hı hı.
Bir diğeri de e, tabii ki e, hani depremi yaşamış kişilerin sonrasında yeni geliştireceği korku, kaygı dışında bir sürü farklı duygu da var. Yakınlarını kaybetmiş olanlar e, inkar sürecine girebiliyor. Bir öfke e, duygusu geliştirebiliyor.
Hı hı.
Bazılarında mesela yoğun suçluluk duyguları ortaya çıkabiliyor.
Ben neden hayatta kaldım, o neden öldü gibi mi?
E, aynen öyle, aynen öyle ve bazen şu bile olabiliyor.
Hı hı.
Yani işte ekmek almaya ben gittim, diyelim ki annem evdeydi, keşke böyle olmasaydı ya da keşke ben çıkmasaydım evden vesaire gibi.
Hı.
Çünkü kişi dönüp hep kendinde de bir sorumluluk ve suç aramaya meyillidir aslında baktığınızda. O yüzden hani hiçbir şekilde müdahale edemeyeceğimiz bir şey olmasına rağmen kişi dönüp kendisini suçlayabildiği, başkalarını suçlayabildiği, başkalarına öfkelendiği, işte sorguladığı, inkar ettiği bu tarz şeylere, yas süreçlerine girmeleri çok normal ve muhtemeldir. Bu sebeple ortada bir kayıp varsa eğer, evet bir yas süreci ve o kişinin kaybına yönelik psikolojik olarak tabii ki geliştireceği durumlar beklenecektir. Yine enkaz altında kalan kişiler için de bu bahsettiğimiz tüm korku yaratan duyguların aslında en fazla olduğu alandır diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü bir enkazın altındasınız ve o anda neyin ne olduğunu, o yıkılma anı vesaire bunu idrak edememiş de olabilirsiniz. Yine bir anlamlandırmada bir güçlük olabilir, bir şok olabilir. Yine ciddi bir belirsizlik. Kurtarılacak mısınız? Ne zaman kurtarılacaksınız?
Hı hı.
Ee, yani karanlık bir yerdesiniz, ne olacak vesaire. Bu tip durumlarda da e, ciddi o kaygı, korku, şok, panik nöbetinin görmesi mümkün.
Yaşanabilir. Sayın Gökpınar, e, maalesef son bir buçuk dakikalık e, zamanımızın içine girdik. E, dinleyenlerimiz için şu anda kendilerini rahatlatabilecek e, neler söyleyebilirsiniz pratik, özellikle deprem bölgesindeki dinleyenlerimiz açısından?
Hı hı.
Bir iki cümleyle hemen.
Tabii ki öncelikle e, şunu söylemek isterim. Tedbir almakla panik yapmak arasında ciddi büyük fark vardır. Tedbirleri aldıklarında eğer binalarında bir herhangi bir hasar vesaire yok ise ve bunlara eminlerse e, lütfen hani çantaları vesaireleri hazır olup bir planları hazır olsun somut bir şekilde ne yapacaklarına dair ve o somut planla beraber tüm aile halkı en azından hemfikir olsunlar. E, bir yandan da mümkün oldukça şu anda kendilerine iyi gelecek bir uğraş vesaire varsa birazcık mümkünse dikkat odaklarını da değiştirip e, kendilerini biraz da olsa iyi hissetmeye çalışsınlar.
Evet, tabii ilerleyen dönemlerde eğer üstesinden gelemedikleri deprem korkusu, az önce sizin de ifade ettiğiniz uyku bozuklukları ve buna bağlı sürekli endişe, korku davranışları, evet, söz konusu olursa da e, profesyonel yardım almaktan e, çekinmesinler diyelim.
Evet, evet. Evet, yeniden yaşantılama.
Ee, çok teşekkür ediyoruz. Psikolog Cemre Ece Gökpınar bizlerle birlikteydi, bilgiler paylaştı.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ee,
Sağ olunuz, kolay gelsin.
çok teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler ve sevgili dinleyiciler, saatimiz dokuz otuz dokuza geldi. Biz de gündem hafta sonunun sonuna geldik. Bugün Melek Baysal hazırladı programı. Teknik yapımcımız Soner Abacı sesimizi size ulaştırdı. Teşekkür ediyoruz kendisine. Ve mikrofon başında ben Sevda Türkeri. Haftaya cumartesi günü tekrar buluşabilmek dileğiyle huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Hoşçakalın.